Merhaba dua. Binbirgece Masalları 532. Gece. Sonra adam şöyle devam etti. İnşallah seni şehrimize götürür ve hükümdarı Mehrecan'a ulaştırırım. Bizimle karşılaşmasaydın bu mekanda bizden başka kimse göremeyecek, burada ölecektin ve kimse seni bilmeyecekti. Senin hayatta kalmanın ve şehrine dönmenin vesilesi olacağım. Ben de kendisine dua ettim. Yaptığı iyilik ve ihsana teşekkür ettim. Biz bu sohbeti sürdürürken bir anda at denizden çıka geldi. Şiddetle kişnedi ve öteki ata yaklaştı. Onu kendisiyle beraber götürmek istedi. Fakat buna gücü yetmedi. Sonra ona doğru kişnemeye başladı. Seyis kılıcı çekip hemen dışarı fırladı. Arkadaşlarını çağırıp şu atı yakalayın dedi. Bir yandan da kılıcıyla ata vuruyordu. Bir grup adamın çağrısını duyunca mızraklar ellerinde olduğu halde bağıra bağıra geldiler. At da korktu ve geldi. Geldiği yoldan geri gitti. Bir manda gibi denize inerek suyun altında kayboldu. Daha sonra arkadaşları her biri birer atla yanımıza geldiler. Beni görünce kim olduğumu sordular. Ben de daha önce anlattığım hadiseyi onlara anlattım. Sonra sofralarını kurdular, bana da ısrar ettiler. Ben de kendileriyle birlikte yemek yedim. Sonra kalktılar, atlarına bindiler. Beni de bir ata bindirdiler. Yola çıktık. Hükümdar Mehrican'ın ülkesine varana kadar yolculuk sürdü. Hükümdarın huzuruna girdiler. Benim hikayemi anlattılar. Ben de huzura girdim. Hükümdara selam verdim. Hükümdar selamımı aldı ve hoş geldin dedi. Sonra halimi ve hatırımı sordu. Ben de yaşadıklarımı ve gördüklerimi başından sonuna kadar anlattım. Hükümdar başımdan geçenler karşısında hayrete düşmüş bir halde, evladım, sana selametten daha fazlası nasip olmuş. Daha uzun bir ömrün olmamış olsaydı güçlüklerden kurtulamazdın. Selamete kavuşturan Allah'a hamdolsun dedi. Hükümdar Mehrican bana iyilikte ve cömertlikte bulundu. Beni kendisine yaklaştırdı. Benimle dostluk kurdu. Güzel sözlerle benimle sohbet etti. Sonra beni deniz işlerinde çalışan görevlilerinden birisi yaptı. Karalarda giden kervanlar hakkında Beni katip olarak görevlendirdi. Ben de hükümdarın işlerini takip etmek üzere onun yanında kaldım. <coughs> Hükümdar bana ihsanlarda bulunuyor, beni nimete gark ediyor, en değerli ve güzel elbiseleri giydiriyordu. Böylece hükümdar nezdinde sözü geçen ve insanların ihtiyaçlarını karşılayan birisi oldum. Uzun süre böyle devam etti. Denize çıktığım her vakit yolculara ve denizcilere Bağdat'ı soruyordum. Belki birisi bana oradan haber verir ve ben de şehrime dönerim diye umuyordum. Kimse orayı bilmediği gibi oraya nasıl gidileceğini de bilmiyordu. Bütün bunların karşısında hayretteydim. Yaptığım yolculuk nedeniyle üzgün ve harap bir haldeydim. Uzun süre öyle devam etti. Bir gün hükümdarın huzuruna girdim. Yanımda bir grup Hindistanlı tüccar vardı. Kendilerine selam verdim. Selamımı aldılar. Sonra bana ülkemi sordular. Sözlerin ardından Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin diyorum. Seni seviyorum.